Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili kovalar için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Her zaman gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili kovalar için. Ee, almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne sevgili kovalar? Arkadaşlar kart çok geldi, bu yüzden de karıştıracağım. Düşmanlıklar. Dost gibi görünen düşmanlara dikkat et. Yanında kendini kötü hissettiğin insanlardan uzaklaş. Seni kıskanan biri bir gün mutlaka zarar verir. Dedikodulara dikkat. Mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Arkadaşlar on beş günlük sürece niyet alıp bu okumayı yapacağım. Siz de videoya ne zaman denk gelirseniz on beş günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından da bana ulaşabilirsiniz. Tılsım dörtlüsü, kupası ve aslan adam kartı. Şimdi sevgili kovalar, on iki aylık bir süreçte bir durumla ilgili sıkışmış bir enerjide olmuş olabilirsiniz. Yani bir türlü bu olay çözülemiyor, bir türlü bu sorun çözülemiyor. Bu yüzden de hep kendimi böyle bir kısır döngü içerisinde, sıkışmış bir enerji içerisinde buluyorum e, demiş olabilirsiniz. Şimdi böyle bir durumla ilgili bakın bu bir e, iş süreci olabilir, bir e, parayla ilgili süreç olabilir. Yani bir şeyleri kaybetmekten korktuğunuz bir durumla ilgili, özellikle de para ve işle alakalı. Şimdi kupası bize diyor ki bu süreçte yaşayacağınız bir gelişme, alacağınız bir haber sizi bu durumdan kurtaracak. Yani aslında biraz e, sabrınızın mükafatını da alacaksınız diyebilirim. Tılsıması bir kart daha çekelim ve kılıç beşlisi. Yani bu bir iş kaybetme süreci olabilir. Örnek veriyorum, çalıştığınız ortamda kişi ya da kişilerle e, bir süredir böyle bir rekabet, çekişme, hatta uyumsuzluk enerjisi içerisinde olmuş olabilirsiniz ve bu süreçte de karşı taraftaki kişi ya da kişilerin e, sizi bir iş kaybına uğratmasından korkmuş olabilirsiniz. E, ama bu kişi ya da kişilere tabiri caizse arkadaşlar kendi e, oyunları kendi ayağına dolanacak. Burada siz de yani o gösterdiğiniz sabrın mükafatını alacaksınız. Sizin için bu durumla ilgili çok güzel bir başlangıç enerjisi var. Bir kart daha çekelim dedim ve kupa kralı, kılıç şövalyesi. Evet, duygusal olarak da sizi tatmin edecek bir süreç içerisinde olacaksınız. Hani diyeceksiniz ki herkes hak ettiğini buldu. Evet, kılıç şövalyesiyle beraber zaman zaman çok öfkelenmişsiniz, çok kızmışsınız ama bir türlü hani e, o olgunluğu elden bırakmamışsınız ve tekrar söylüyorum, sabrınızın da mükafatını alacaksınız. Çünkü oyunları kendi ayağına dolanacak ve hak ettiğiniz neyse siz onu alacaksınız arkadaşlar. Kişi ya da kişiler engel olamayacak.
Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Bakın mesajınızda zaten düşmanlıklar gelmiş. Tılsım dokuzlusu, kupa beşlisi, kupa sekizlisi, kılıçası, değnek yedilisi, kılıç dörtlüsü, ay kartı ve kupa üçlüsü. Şimdi sevgili kovalar, öncelikle şunu söylemek istiyorum ki maddi manevi verdiğiniz mücadeleler sizi e, mental anlamda oldukça yormuş olabilir. Yani bir türlü hayatımı istediğim noktaya getiremiyorum. Bir türlü isteklerim ve niyetlerim için harekete geçemiyorum. Çünkü her seferinde bir sorun çıkıyor. E, diyorsanız arkadaşlar, e, uyumlanan arkadaşlar için söylüyorum. Böyle bir döngü değişimi içerisine gireceksiniz. Ama kılıç dörtlüsü bize şunu söylüyor. Kendinize zaman tanıyın. Yani birkaç günde olsa kendinizi dinleyin. İç sesinizi dinleyin. Kendinize yeni hedefler belirleyin veya var olan hedeflerinizi gözden geçirin. Yani kupa sekizlisi ve ay kartı ile beraber belirsizliklere kapılmak yerine ya da belirsizliklerde kaybolmak yerine, umutsuz olmak yerine kendinize başka yollar arayın, başka çözümler arayın ve sevdiklerinizle de böyle bolca vakitler geçirin ki arkadaşlar bir enerji yüklemesi yapın kendinize. Çünkü burada kupa beşlisi, kupa sekizlisi mental anlamda, yani enerjisel anlamda oldukça böyle e, bir motivasyon e, düşüklüğü ve enerji düşüklüğü içerisinde olduğunuz görülüyor. Yani baktığımda iç dünyanız çok fazla karamsarlık enerjisi içerisinde sevgili kovalar. Hayattaki mücadeleleriniz sizi yoruyor olabilir. Ne kadar güçlü durmaya çalışıyor olsanız da hep adaletsizliğe, hep haksızlığa uğruyorum ve bu da beni oldukça yıpratıyor dediğiniz bir süreç içerisinde olabilirsiniz. Bir de şunu söylemek istiyorum ki bir yani tarotta çok cinsiyete takılmamak lazım. Erkek de olabilir ama bir kadın enerjisi yüzünden bir hukuksal sürece girebilirsiniz. Bir bitme enerjisi yaşayabilirsiniz. İlişkinizde ya da evliliğinizde uzun zamandır şüphelendiğiniz, kuşkulandığınız bir durum gerçekleşebilir. Yani gerçekler ortaya çıkabilir. Burada tam anlamında böyle bir enerji var. Evet, evliliğinizde ya da ilişkinizde. Yani şüpheleniyorsunuz, kuşkulanıyorsunuz. Bu yüzden e, böyle yedi haftalık ya da yedi aylık bir süreçte sürekli bunun mücadelesini vermiş olabilirsiniz. Ama artık bu süreçte her şey netleşiyor diyor kartlarımız bizlere. Yani bir hukuksal süreç içerisine de girebilirsiniz. Veya böyle bir süreç içerisine girdiniz arkadaşlar, hala bunun enerjisini yaşıyorsunuz. Yani o öfke, kızgınlık, kırgınlık enerjisinde olduğunuz için de tabii ki de bu enerji çıkmış olabilir. Bir kart daha, kılıç kraliçesi.
Artık ne olacaksa olsun. Ben sustum, ben göz yumdum, ben alttan aldım, ben mücadele ettim. Ama karşılığında gördüğüm tek şey haksızlık dediğiniz bir enerjiyle ilgili artık kılıcınızı tabiri caizse çekeceksiniz arkadaşlar. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Şu kartı almak istedim. Kader çarkı. Kılıç altılısı, tılsım dokuzlusu, kılıç ikilisi ve kupa onlusu. Şimdi sevgili kovalar, burada hedefinize adım adım ilerliyorsunuz. Zaman zaman yaşadığınız aksilikler ne kadar sizi ikilemde, karamsarlıkta bırakıyor olsanız da kendinizden emin bir şekilde bir e, edayla, bir e, hırsla, bir mücadeleyle hedefinize e, yavaş yavaş ilerliyorsunuz. Birçok zorlu süreci geride bırakacaksınız. Özellikle de oğlak baskın olmakla beraber oğlak, başak, e, boğa etkili güçlü bir kadından, olgun büyük bir kadından alacağınız bir destek de olacak. Bu manevi bir destek de olabilir, maddi bir destek de olabilir. Yani kişi aslında bu süreçte sizin karamsarlığınızdan ve ikilemlerden dolayı size bir yol gösterebilir. Bu yüzden de burada alacağınız bir destek var. Bir anlaşma, bir sözleşme yapabilirsiniz. Sizin için bir anlaşma, bir sözleşme ile beraber bir süreçte bitecek. Örnek veriyorum, bir iş haberi bekliyorsunuz. Ee, ama o anda aktif olarak da çalışıyorsunuz geçici olarak. Gelecek olan iş haberiyle beraber siz bir anlaşma, bir sözleşme yapacaksınız. Aynı zamanda mevcut işinizi de bitireceğiniz için sizin için bir süreçte bitmiş olacak sevgili kovalar. Bakalım kartlar neler söyleyecek başka. üç kart daha çekelim sizler için. Tılsım Kralı, Büyücü kartı ve Kılıç Üçlüsü. Şimdi sevgili kovalar, öncelikle şunu söylemek istiyorum ki zaman zaman e, acı tecrübeleriniz, deneyimleriniz sizi istekleriniz yolda böyle bir enerji düşüklüğüne götürebilir. Yani geçmişte şunu denedim, tekrar denemek istiyorum ama yine aynı başarısızlığı yaşar mıyım, yine aynı durumları yaşar mıyım diye kendinize böyle kalıplaşmış e, düşünceler ya da korkular e, yaratmış olabilirsiniz. Şimdi Tılsım Kralı Boğa burcunu temsil eder arkadaşlar. E, Boğa burcu enerjisinde bir kişi e, kolay kolay konfor alanından çıkmaz. Yani riske girmez. Garanticidir. Yaş tahtaya ayak basmaz. Burada e, zaman zaman geçmişte yaşadıklarınızdan dolayı bu enerjiyle hareket ediyor olabilirsiniz. Büyücü kartı diyor ki sahne sizin, harekete geçin. Zorluklar sizi korkutmasın. Hayalleriniz için duaların, e, hayalleriniz ve İstekleriniz için harekete geçin. Çünkü bir dileğiniz, bir muradınız gerçekleşecek. Bir zorluğun üstesinden geleceksiniz sevgili kovalar. Ee, bir de şunu söylemek istiyorum ki bir durumu yayabilirsiniz. Ee, örnek veriyorum, tamamen örnek arkadaşlar. Şu ana kadar bir iş üzerine çalıştınız, bir sınav üzerine hazırlandınız, bir dileğinizi gerçekleştirmek için e, uğraşı veriyordunuz, çaba veriyordunuz ve bu artık tamamlandı. Bunu çevrenize yayabilirsiniz. Evet, genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.